Varlığımı hiçbir vakit bu kudretli devletten eksik etmedim. Ama devletimiz de, devletli sultanımız da bizde daima bir eksiklik görür olmalı ki bugüne değin ne bir karış toprağın, ne heybetli bir kalenin, ne de bir şehrin idaresi tarafımıza tevdi edilmedi.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin oyuncu kadrosu genişlemeye devam ediyor. Kanbolat Görkem Arslan, Gümüştekin rolüyle izleyici karşısına çıkacak. Peki kimdir bu Gümüştekin? Gümüştegin, Nurettin Mahmut Zengi'nin ölümünden sonra oğlu El Meliküs Salih İsmail'in atabeyi olmuş ve Zengilerin gücünü korumaya çalışmıştır. Ancak Selahaddin Eyyubi'nin yükselişine karşı çıkmış, özellikle Dımaşk'ın kontrolünü kaybetmesiyle ona karşı büyük bir mücadele vermiştir. Halep'teki Zengi yanlılarını Selahaddin'e karşı bir araya getirmeye çalışsa da Selahaddin askeri başarılarıyla Suriye'de hakimiyeti ele geçirmiştir. Sonuç olarak Gümüştekin Selahaddin Eyyubi'nin en büyük rakiplerinden biri olmuş ancak ona karşı başarısız olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.